Herkese merhaba arkadaşlar. Lan bu ne? Bu ne lan? Ha, arkadaşlar bugün introsuz girdim. Unuttum introyu. Ve şu anda yorum... Ya bir tane videoma yorum yapmışsınız ve ben şu anda var ya. Uçu... Zil çalar. Tam niye böyle bir şey ya? Ve videomu çekeceğim an ve hop hemen zilimiz çalar ve açarız kapıyı, gelirler. Neyse. Bakın. YouTube'a girip evet birkaç kişi yorum yapmış. Onlara kalp attım. Zeynep yirmi iki dakika önce yorum yapmış. Teşekkürler. Harikasın Efe diye. Jean Cabana güzel e, yirmi dört dakika önce güzel şarkı e, ünlem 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 yapmış. Hepsine like attım. Kalp attım ve şey yaptım. Bakalım benim yorumuma ne yazmışlar. Hayır çok güzel. Çok kötü çünkü çalmışsın. Zeynep hayır çok güzel yazmış. <clears throat> Büyük ihtimal beni üzmemek için diyor o arkadaşımız. Ama sıkıntı yok arkadaş. Lan ne oldu? Hı, çık. Şimdi bu bir şarkımızı bugün dinliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video tamı tamına beş like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada bu arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Şimdi şarkımıza tepki videosu başlasın.
Hey. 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 Hey.
Evet.
Hey. Hey. YouTube'a giriyorlar ki video atıp hemen kanallarından çıkıyorlar. Orhan Tuncer sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Yu. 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 Belki aksesuar çıkacak. Nereden, neden seviniyorsun ki Orhan Tuncer YouTube'a başlayıp üç dört video atıp hemen bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz.
Oo, güzel yapmışım.
Rus, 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 Rus. Çünkü makiye yalan hepsi kurgu.
Bu.
Covid on dokuz içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid on dokuz yazmış.
Ne? Kağıtla.
Kağıtla.
Kağıtla. Kağıtla. Bu arada arkadaşlar şu Zeynep adlı arkadaşımız ve Juan Cabana güzel yazmış ve harikasın Efe. Onlara da çok teşekkür ederim buradan.
Go.
Şimdi ben size tek bir şey söyleyeyim mi? Hem ben burada biraz kötü yaptığım şey ne biliyor musunuz? Buna e, büyük ihtimal yorum atacaksınız. Hayır çok zor olmuş falan diyeceksiniz de. E, arkadaşlar İstediğiniz yorumu yazın yani, benimle alakası sıkıntı yok. Ben üzülmem de bir şey de yapmam. Gene de kalp atarım yani, sözüm var benim, ilk on kişiye like atacağım demişim. Ve arkadaşlar şuradan baktım ki yirmi üç abone olmuşuz. yirmi üç abone. Vay. Tamam arkadaşlar, biz gide gide yükseldiğimizde güzel olacak. Daha demin oyuna bir girdim. Tamam, böyle şey yaparım. Tatim geliyor mu? Onu da bir tane YouTuber'dan öğrendim. Çok güzel. E, tabii buluşmadık. Benim burada tek sıkıntım arkadaşlar, hani şu şarkı yap, bir de şu benim ekranım var ya, o sıkıntı. Onu biraz daha güzelleşip böyle araştırıp falan yapsaydım daha güzel olurdu. Neyse hadi şarkımızı dinleyelim.
Biz kurgu yapmayız, biz fikir buluruz.
Yapmayız biz yaparız.
Ünlü münlü yerlere giriyorum diye, deyip girmeleri hepsi kurgu. Gu. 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 Kurgu. Hey. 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 Alıp hemen. Orhan Tunçer, sen de kutuyu açacaksan aç şu kutuyu. Yu. Yu. Yu.
Bak orada çok güzel bir diss geldi. Bakın size onu bir sonra göstereceğim. Gireceğim kanalına göstereceğim.
Yu. Yu. Hey. Hey. Hepsi kurgu. Covid on dokuz içiyorum deyip içeceğin üstüne Covid on dokuz yazmış. Mış. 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 Başlayıp üç dört video atıp hemen kanallarını bırakıyorlar ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Rus. Rus.
Bak burada bağırmazsam böyle normal ses tonumla söyleseydim güzel olacaktı da orada böyle Rus o ne anasını satayım ya. Bak. Hop Rus diye uçmuşuz böyle.
Hey. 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 Kurgu. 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 Gu. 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 Kurgu. E giriyorum deyip girmeleri hepsi kurgu.
Bu arada arkadaşlar aslında böyle ufak ufak yerleri alıp söylemeyecektim. Aslında planımız bu değildi. Size şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, yani nasıl diyeyim? Biz, ben aslında burada gidip şey yapacaktım. Böyle oraları koymayacaktım. Oraları olunca şarkı çok kısa oluyordu. O yüzden ben dedim ki oradan birazcık alayım alayım. Şöyle koyayım şarkıya dedim. Çok güzel olur dedim. Bir baktım. Benim gözüme göre kötü, sizin gözünüze göre iyi çıktı. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu videoya attığınız gibi lütfen bu videoya da yorum atarsanız beni var ya şöyle bakın. Kendim uçacağım ama siz görmeyeceğiniz ama söyleyeceğim. Süperman gibi diye uçurursunuz.
Hey. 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 YouTube'a giriyorum diye iki video atıp hemen kanallarından çıkıyorlar. Orhan Tuncer sen de kutuyu açacaksan aç kutuyu. Yu. Yu. Belki aksi çıkacak. Neden seviniyorsun ki Orhan Tuncer YouTube'a başlayıp üç dört video atıp hemen bırakıyorlar ama biz
Size bir şey söyleyeyim mi? Bugün oyuna girdim. Bak oyun çok şarj alıyor. Benim şarjım iki saattir yüz, yirmi. Pardon bu arada yüz dediğim için yirmi şarjım hala da inmiyor. on dokuz bir olmadı gitti şarj ya.
öyle bir şey yapmıyoruz. Rus. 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 Çekim akü yalan hepsi kurgu. Covid on dokuz içiyorum deyip içeceğin
Arkadaşlar bu arada bugün attığım Kadim Craft'ta size söyleyeyim ki ben uzun yol gittim. Orayı hızlandıracaktım da uygulamada hızlandırma şeyi yokmuş. Ya. Şimdi o yeni attığım videolara falan bakacağım. Yorum gelmiş mi? Onları bir cevaplayıp şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan bir takip edin ya. Bir de abone olun ha.
üstüne Covid on dokuz yazmış kağıtla.
Kağıtla.
Kurgu.
Kurgu.
Kurgu. Biz kurgu yapmayız. Biz fikir buluruz. Cennet
Bu arada şarkıyı hala onu e, unuttum. Ya, ya ama ciddiyim bakın. Şimdi o kağıdı ben attım. Neden? Size şöyle söyleyeyim ki e, çünkü o, o, bu şarkıyı yaptıktan sonra kağıda işim gelmiyor. Bazı yerleri hatırlıyorum. Hatta hatırlıyorum şarkıyı da.
yerlere giriyorum deyip girmeleri kurgu.
Bu arada burada dediklerimin hepsi gerçek. Yani adam gitmiş yani nasıl diyeyim, Covid on dokuz içiyorum ben demiş. O sırada bakıyoruz böyle küçük bir tane kabı koymuş. Adam böyle üstüne kağıtla, kağıt olduğu da çok belli. Covid, bakın on dokuz Covid yazmış bir de yani. Buradan bile belli oluyor. Ondan sonra ben de çaktım burada bir, diz, bir tane diz. Aslında diz denilmiyor. Küçük bir şey demişim sadece. <laughs>
Kurgu. Hepsi kurgu.
Bu videonun sonunda da diyorum ki bu YouTuber'ların hepsini çok seviyoruz diyorum. Evet arkadaşlar ufak bir diğer değişimi oldu.
Kurgu.
Tamam bu şarkı bu kadardı. Şimdi yirmi üç abone olmuşuz. üç görüntülenmiş. Şuraya bir girelim abi.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Dur.
Ben Efe, kanalımıza
Buna girek.
Mobile Legends. Ben ben Barban. Ee, tabii ki de oynuyorum.
Oha lan! Arkadaşlar bu videomuzda bir tane bug olmuş. Yorumlar bir tane yorum varmış ama şu anda yorum gözükmüyor.
Bak şimdi ee, şuna girelim. on izlenmiş. Güzel.
Kimin kazanacağını zaten herkes biliyor.
on üç.
Yani Godzilla. Kong'un kazanma
Oo, bayağı uzun olmuş tam video. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakın. Neyse boş verin. Görüşürüz. Bay bay.